Her çıkan oyun büyük oyundu. Biz büyük küçük oyun diye bir şey bilmezdik.
Peak Games işte Zynga tarafından bir nokta sekiz milyar, milyon, milyar dolara.
Ve bu durum sektörü çok değiştirdi.
Yaklaşık seksen milyar dolar iki bin yirmi bir yılı içerisinde. Bu da iki bin yirmiye göre iki kat büyüme demek.
Indie developer'ın çoğu zaten yaptığı oyunları çok severek yaparlar ve isteyerek yaparlar. Ama
Senin önüne biri çıkarıp da tak diye iki milyar dolar koyduğu zaman sen diyorsun ki abi ne olur artık.
Bunu hayatta kalabilmek için yapıyorlar.
Üzücü sonuç inovasyonu köreltiyor bu.
Evet, çok şeytani bir süreç gibi gözüküyor ama aslında sektörün büyümesini sağlayan temel taşlardan bir tanesi bu büyük satın almalar.
Ne olacak? Mecbur onun tek elinde ne varsa onunla idare etmeye çalışacaksın. En büyük tehlike bu. Rekabeti öldüren bir tehlike bu.
Türkiye'deki en iyi maaşları alacağımız sektör.
Düzgün bir siyasi irade ile çok başka bir geleceğin yapı taşı da olabilir esasında Türkiye.
Oyun ekonomisi dediğimiz zaman aslında standart ekonomik model gibi anlatabiliriz bunu. Yani standart ekonomik modelde ne var? Üreticiler var, tüketiciler var, üretilenleri tüketicilere dağıtan dağıtıcılar var, distribütörler var ve bu işin ticaretini yapanlar var.
Oyun üreticileri işin mutfak kısmı. Bizim işte High Games gibi bahsettiğim oyunun üretildiği kısım.
Oyun stüdyoları, yazılımcılar, yazılımcıların kullandığı araç gereçler, işte oyun motorları, bu, bu bütün yazılım ve araç gereçleri sağlayan şirketler, bunların hepsi bu grubun paydaşı.
Biz oyunu yapan kişiyiz, yani geliştirici olan kişiyiz. Biz oyunu satmaktan anlamıyoruz ya da pazarlamadan anlamıyoruz küçük bir geliştirici olarak baktığınızda.
İyi bir oyun yapmanız yetmiyor. O iyi oyunu tüketiciye, oyuncuya ulaştırmanız gerekiyor. Dolayısıyla yayıncı şirketler, yayıncı şirketlerin kullandığı mecralar.
Dağıtan kişi oyununuzu alıyor, pazarlıyor, gelir, e, nerede satılabileceğini değerlendiriyor. O şekilde size bir marketing, bir pazarlama planı çıkartıyor vesaire ve sizin sadece geliştirmeye odaklanmanızı sağlıyor.
Tüketiciler, ya sen, ben, bütün oyuncular aslında bu ekosistemin bir parçası, hatta çok önemli bir parçası. Onun dışında oyun oynarken kullandığımız araç gereçler, telefonlarımız, bilgisayarlarımız bu, ve bu, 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 bu bilgisayarları, telefonları sağlayan şirketler yine bu ekosistemin bir parçası.
Oyun ekonomisinde en büyük parayı I P sahipleri kazanıyor. Yani oyun üreticisi ve bunu yayınlayanlar.
E, oyun pahalı bir iş, oyun yapmak pahalı bir iş ve burada çok ciddi bir finansmana ihtiyaç var. E, bu finansmanı sağlayan şirketler, bizim gibi venture capital'lar, private equity'ler, melek yatırımcılar, yine bunların hepsi bu oyun ekonomisinin bir parçası.
Abi bu arada
Ne yaparak para kazanıyorum?
Bu nasıl soru lan?
Spiker olarak maçlarını anlatıyorum.
Konuşarak para kazanıyorum.
<laughs>
Video çekerek para kazanıyorum.
Tanıtımlarına yardımcı oluyorum.
Oyun oynayarak para kazanıyorum.
yüzde iki olur, bazısının yüzde bir olur, bazısının yüzde beş olur.
Bazen seslendirme yapıyorum.
Oyun yaparak para kazanıyorum.
<laughs>
Oyun geliştirici ekiplere danışmanlık veriyorum.
Ya güzel soru.
Akademisyenim. Dersler vererek para kazanıyorum.
Level design, seviye tasarımı, mekan tasarımı yaparak.
Portföyümüzde atıyorum otuz milyon dolarlık, doksan milyon dolar, o altmış milyon doların.
Şu an bir N F T ajansım var.
E, akademisyenim.
Ben ders veriyorum.
Oyun geliştirerek para kazanıyorum.
Para kazanma şeklim şirketlere yardım etmek, bu şirketlere başarıya ulaştırmak.
İşletme bedeli, management fee dediğimiz bir fee alıyoruz.
Para konuşmayı da pek sevmem yani ama özetle bu.
Dijitalleşmeyle beraber, bu özellikle iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on'la başlayan dijitalleşmeyle beraber bağımsız oyun kavramı çıktı. Artık sen ben bir araya gelip bir oyun yapıp bunu insanlara gösterebiliyoruz bir şekilde. Ve bu durum sektörü çok değiştirdi.
İyi bir iş çıkarmak istiyoruz. Biz çünkü işimizi seven kişileriz. Indie developer'ın çoğu zaten yaptığı oyunları çok severek yaparlar ve isteyerek yaparlar. Ama e, bir de bu işin iş yükü var. Dolayısıyla bu iş yükünün olması ve daha çok insanı bir araya getirip daha iyi projeler yapmanız için paraya, ekonomiye ihtiyacınız var. Bu çok net.
Oyun üretmenin maliyetleri arttı. Ama bu şu değil yani. Elektrik pahalandı, o yüzden oyun üretmenin maliyeti arttı değil. İnsanların oyunlardan beklentileri arttı. O yüzden firmalar ne yapmaya çalışıyor biliyor musun? Bir oyun yapalım. Bu oyun öyle bir oyun olsun ki biz bu oyunu on yıl boyunca yaşatalım. on yıl boyunca da biz bu oyuna update'ler, güncellemeler, yenilikler yapalım. Bu yenilikler vasıtasıyla da devamlı o oyundan para kazanmaya çalışalım. Neden? Çünkü sen on yılda beş oyun yapıp beş farklı riske gireceğine bir tane yapıp tutturursan on yıl boyunca seni besleyecek bir şey bulmuş oluyorsun. Şimdi oyunlarla alakalı trendler bu.
Kabaca aslında bir mobil e, dünya var. Bir de P C konsol diye ayırabiliriz ikisini beraber. E, yüzde olarak yaklaşık yüzde elli beş altmışını mobil e, oluşturuyor. Yüzde kırk beş gibi bir pay. Yani gerçekten kazancın payı diyelim. Çünkü şu an işte sanırım son sayılarla iki yüz milyar dolara ulaştı piyasanın hacmi. Dolayısıyla bu kadar büyük bir pastadan mobil daha fazla payı şu an e, alıyor.
Hani oyun türüne göre oyunu iki tane ana markette, iki farklı firmanın marketinde sunabiliyorsunuz oyunlarını. Çünkü telefon ve mobil oyunları orada pazarlayabiliyorsunuz.
Storeların çoğu sizin kazancınızın yüzde otuzunu alırlar. Gerisini de siz eğer bir dağıtıcı anlaşırsanız genelde yüzde elli yüzde elli paylaşıyorsunuz gibi bir ekonomi var.
iki bin yirmi bir yılının son rakamlarına göre uygulama içi satın almaların yüz yirmi, yüz yirmi milyar dolara ulaştığı öngü-, tahmin ediliyor. Onun dışında oyun şirketleri ciddi anlamda reklamdan da gelir elde ediyorlar. Onun da yaklaşık iki yüz milyar dolara ulaştığı tahmin ediliyor. Yani uygulama içi satın alma ve reklam gelirini topladığımızda sadece mobil oyunda üretilen cironun üç üç yüz üç yüz yirmi milyar dolar kadar olduğunu tahmin ediyoruz.
Türkiye üzerinde konuşacak olursak biz mobile çok odaklı bir ülkeyiz halen. Mobil oyun odağındayız daha fazla. Ve burada e, mobil oyun geliştiricileri ve mobil oyun yayıncıları daha fazla ağırlıkta bulunuyor.
Bu mobil cihaz sahipliği e, oyunların türünü de şekillendiriyor. Mesela Latin Amerika birazcık bize benziyor. Kısıtlı imkanlar o oyun geliştiricileri de e, daha yapışkan, daha bağlılık, bağımlılık yaratıcı, daha düşük maliyetli ve uzun süre oynanabilecek oyunlar oynamaya doğru yöneltiyor. Türkiye'nin de bu konudaki tecrübesi giderek derinleşiyor.
Çok ciddi bir yatırım, satın alma, birleşme hacmi de mevcut. Bütün oyun ekosistemine, oyun ekonomisine bakarsak iki bin yirmi bir yılı içerisinde bizim satın almalar, birleşmeler ve yatırımların bu üçünün toplamı yaklaşık seksen milyar dolar iki bin yirmi bir yılı içerisinde. Bu da iki bin yirmiye göre iki kat büyüme demek.
Dolayısıyla bir yatırımcıyla çalışmak da bu noktada e, şirketi daha iyi yönetebilecek, parasal olarak destekleyecek bir yere satmak olabilir.
İşleri bir kere yalpalayınca bu bağımsız firmaların çok büyük tökezliyorlar. Yani bir kere bile hata yapma payları neredeyse yok. Ama yaparsın, insanlık hali, elbet bir oyunun kötü çıkar. iki yıl çalıştığın on milyon dolar, yirmi milyon dolar akıttığın bir oyun kötü çıktığında şirket olarak yokuş aşağı gitmeye başlıyorsun. O zaman da işte Microsoft gibi biri çıkıp diyor ki ben seni satın alırım. Sen diyorsun ki abi ne olur al. <laughs> Bu yüzden de bu firmaların e, direnme şansı, ben satılmayacağım, kendi ayaklarım üzerinde duracağım deme şansı yok.
Satın alımların iki tehlikeli sonucu olduğuna şahit oldum. Birincisi, satın alınmak için e, oyun geliştiren şirketleri tetikliyor. Sony'nin yatırım yapacağı tarzda şirketler doğuyor. Bununla bağlantılı olarak ikinci sonuçta, üzücü sonuç, inovasyonu köreltiyor bu. Yani firmaların yenilikçi, daha devrimci bakış açısıyla hiç hayatta aklına gelmeyen şeyleri deneme konusundaki iştahını köreltiyor.
Eskiden sadece üretim odaklı olan büyük şirketler hayatta kalabilmek için bu e, satın alımları yapıyor. Tabii satan şirketler de memnun bu durumdan. Bunu tekelleşmek için yapmıyorlar. Bunu hayatta kalabilmek için yapıyorlar.
Çocukluğumu gözümün önünde canlandırıyorum. Video kaset kiralama dükkanında mutfak saatini beş dakikalık açtırmışım. Bomber oynuyorum. Bana o gün biri deseydi ki ileride Microsoft bir şirketi, bir oyun şirketini işte altmış sekiz milyar yedi yüz milyon dolara satın alacak deseydi, yani Hayalimde bile bir şey canlandırmam mümkün değildi.
Bundan sonraki büyüyecek olan dijital sektör oyun sektörü ve oyunun aslında yan branchleriyle birlikte belki üretkenlik de oraya gelecek. Belki eğlence sektörünün farklı anlamları da oraya yüklenecek.
Herkes e, eğlence sektörünü kendi tek eline almaya çalışıyor. Şu anda eğlence sektörü değil, tüm ticari aslında yayın, hizmet veren kuruluşlar e, seni hep bir ekosisteme dahil etmeye çalışıyor. Çünkü şu anda olay para kazanmaktan ziyade, yani benim sana para vermemden ziyade senin benim ekosistemimde kalman. Bu en kritik şey firmalardan bir tanesi. Üye sayımı yükselteyim, insanların bilgileri benim üzerimde olsun ve ekosistemimde kalsınlar. Neden? Çünkü sen o ekosistemin parçası olunca çıkman çok kolay olmuyor ve seni o ekosistemde dolaştırabiliyor. Büyük firmalar, gücü yeten firmalar bunu yapmaya devam edecekler. Yuta yuta ilerleyecekler.
Ne kadar kazanıyorum?
Kendimce iyi para kazanıyorum.
Ne kadar kazanıyoruz?
<laughs> Doçent maaşı değil.
Cevaplanabilecek bir soru değil abi.
Onu paylaşmıyorum.
Normal yaşıtlarıma göre daha fazla kazandığımızı düşünüyorum ama...
Söylemek zorunda mıyım?
Ee, benim maaşım olarak soruyorsunuz sanırım.
Kendime yetecek kadar.
<laughs> Benim iyi bir gelirim var zaten, onun oyuna gerek yok.
<laughs>
<laughs>
Burası bakkal dükkanı değil. Günün sonunda defteri kapatıp kasadaki parayı cebimize koyup gitmiyoruz.
Satış.
Neler çekiyoruz biz burada <laughs> falan diye.
Şu an çok değişken.
Bu tam olarak rakam vermem doğru olmaz.
Öldürmüyor da yaşatmıyor da diyelim. <laughs>
Hayal ettiklerimi fiyat etiketlerine bakma endişesi duymadan alabilecek kadar.
Bunu Türk standartlarına göre cevaplamalı mıyım?
<laughs> Hala tekne alamadım.
Özellikle Microsoft'un nasıl bir e, reenkarnasyon yaşadığını düşünelim. Hani bu yılanın deri, deri değiştirmesi gibi. Bill Gates'in açık kaynakla mücadele ettiği günleri dün gibi hatırlıyorum. Bugün Microsoft dünyanın en büyük açık kaynak geliştiricisi ve savunucusu durumunda. O süreçte baktığımızda bugün geldiğimizde işte dünyanın en büyük üç oyun üreticisinden, üç oyun markasından birisi haline gelmiş durumda. Bu inanılmaz bir başarı ama bu tekelleşme acaba gerçekten böyle çok oyuncular adına veya işte bu işi seyredenler adına o kadar da mutlu olunması, heyecan duyulması gereken bir şey mi? Gerçekten kestiremiyorum.
Şu an ekonomik olarak gerçekten çok ciddi problemde olan Türkiye'de bile ayda on beş yirmi lira gibi cüzi bir miktarı yüz elliden fazla oyuna erişebiliyorsunuz ki yeni çıkan oyunlar burada altı yüz yedi yüz liraya satılıyor. Yani dövizle biliyorsunuz bunlar. Şimdi Microsoft bunun gibi fiyat kırmalara gidiyor, satın almalara gidiyor. Karşısında şimdi Sony de bir tepki verdi. O da işte Microsoft'un Xbox'ın çok ünlü oyun serisi Halo'nun yapımcısı olan stüdyoyu bünyesine kattı. Bir yandan Tencent Holding yardırıyor arkadan, bu Riot Games'in işte P U B G'nin falan sahipleri. Onlar bir sürü acquisition yapıyor. Take-Two işte burada satın alımlar yapıyor falan, böyle herkes Yavaş yavaş bir yerleri kapmaya almaya çalışıyor.
Ya birazcık buna sebep sonuç olarak bakmak lazım. Ben tekelleşmenin bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu dediğiniz firmalar çok büyük bir firmalar. Yani Tencent, Microsoft, Sony, bu Sony de çok ciddi satın almalar yapan firmalardan bir tanesi. Ve bu şirketlerin neredeyse tamamı halka açık. Bu da şu demek: hisse fiyatları. Sürekli halka açık olmanın verdiği baskı. Şimdi eğer bir şirket halka açıksa sürekli yatırımcıları heyecanını yüksek tutmak zorunda. Neden? Çünkü eğer siz yatırımcılarınızı heyecanlandıramazsanız hisse senetleriniz çakılır. Şirketleriniz çok ciddi anlamda değer ve değer kaybeder. E şimdi günün sonunda siz yatırımcılarınızı heyecanlandırmak istiyorsanız yeni bir hikaye satmanız gerekiyor. Büyüme göstermeniz gerekiyor. Karlılık göstermeniz gerekiyor. Oyun ekosisteminde de bunu yapmanın en kolay yolu satın almalar.
Sektörü heyecanlandıran satın almaların da öte yandan sektörü diğer bir tarafından baltalayan, tekilleştiren, tekleştiren, tekelleştiren bir yapı olduğunu da unutmamakta fayda var. Ee, yani bunlar e, tabii ki o şirketi ayağa kaldıranlar ve o e, haberlere konu olacak miktarları satanlar için çok güzel gelişmeler olmakla birlikte oyun dünyasının renkliliğine de uzun vadede bence olumsuz etki yapabilme potansiyeline sahip.
Başarıya ulaşan indie, yani bağımsız bir oyun stüdyosu olduğu zaman büyük abilere hemen gelin bakayım siz buraya diyorlar. E, o parayı görünce de kimse, büyük ihtimalle buradaki birçoğumuz tamam abi oluruz yani. O yüzden e, bu satın almalar bence uzun vadede sağlıklı değil çünkü yeni girişimlerin yetişmesi gerekiyor. Ama bir yandan da sektöre acayip bir hız ve rekabet katıyor. Bu da e, çok ciddi bir para akmasını sağlıyor içeriye.
Bu satın almalar sektöre inanılmaz bir finansman sağlıyor. Yani bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Şöyle düşünmek lazım. Ben bir oyun stüdyosu sahibiyim. Şirketimi yüz milyon dolara, iki yüz milyon dolara bu büyük şirketlerden bir tanesine sattım. beş senelik earn-out periyot dediğimiz periyotlar oluyor. Yani ben beş sene boyunca satın alma sonrası bazı şirketler on koyabiliyor, bazısı üç koyabiliyor. Çalışmaya devam etmek zorundayım. Ama o süreç bittikten sonra cebimde iki yüz milyon dolar, üç yüz milyon dolar parayla yeni bir şirket kurma fırsatım var. Bu da aslında bu satın almalardan gelen paraların sektöre tekrar enjekte edilmesine, daha fazla startuplar yaratılmasına e, sebep veriyor. Örneğin mesela bizim gibi venture capital yapılarına bakalım. Bizim gibi yapıların çoğunun aslında finansörü daha önce exit yapmış, şirketini başka firmalara satmış firmalar. Yani evet, çok şeytani bir süreç gibi gözüküyor ama aslında sektörün büyümesini sağlayan e, temel taşlardan bir tanesi bu büyük satın almalar.
Abi bu akşam bir dışarı çıkalım, ne diyorsun ya?
Abi ne yapacağız dışarıda? Hem mekanlar çok gürültülü.
E sinemaya gidelim o zaman.
Abi şey, yani bana göre bir film de yok zaten vizyonda.
E şey yapalım, sahile inelim.
Abi sahilde soğuk olur şimdi ya. He?
Abi mis gibi cuma akşamı işte. Gidelim eğlenelim, deşarj olalım. Ne yapacaksın evde ya?
Vallahi ben bayağı eğleneceğim.
Evde nasıl eğleneceksin?
Benim için en ekonomik, en sıra dışı, en heyecanlı eğlenceyi sen bilirsin. Ben şu anda evde değilim ki. Ben şu an bambaşka bir dünyanın içindeyim.
Bildiğiniz doğruları unutun. Legion sizi bambaşka dünyalara götürecek.
Yani biz mesela bu satın alımlardan nasıl yansıyacağız? Şimdi baktığın zaman Microsoft mesela Türkiye için çok önemli bir firma. Neden? Oyuncu özelinde çok uygun fiyatlı sistemleri var. Game Pass gibi bir sistemi var. Aylık aboneliği çok cüzi. P C oyuncularının belki de can damarı yani şu anda. Oyun oynamanın en ucuz yolu nefis bir şey. Şimdi sen bu sistemi görünce diyorsun ki Microsoft herkes satın alsın. Ben Türkiye'de çok memnunum bu durumdan. Ama daha geniş bir açıdan bakarsak şöyle tehlikeler var. Şimdi Microsoft şu anda oyuncu dostu. Şu anda çok tatlı, şu anda harika. E yarın Microsoft'un patronu değişti. Microsoft'un anlayışı değişti. Dedi ki ben bundan sonra bambaşka bir firma olacağım. E ne yapacağım? Alternatif kim var ses çıkarabilecek? Hepsini almış adamlar. <laughs> Hani ne olacak? Mecbur onun tek elinde ne varsa onunla idare etmeye çalışacaksın. En büyük tehlike bu. Rekabeti öldüren bir tehlike bu.
Ben bir indie developer olarak, yani bireysel bir oyun üreticisi olarak yaptığım oyunu App Store'a yükleyerek yüz seksen ülkede aslında oyunumu ihraç edebiliyorum. Çok basit bir işlem. Pazara giriş bariyeri çok çok düşük ve üç hafta ürettiğim bir oyunla milyon dolarlar kazanabiliyorum. Tabii bu triple A kategorileri dışında tutuyorum ama dolayısıyla aslında on kişilik, yirmi kişilik stüdyoların bir noktada bu büyük, senin büyük babalar dediğimiz firmalara kafa tutması çok çok muhtemel ve böyle bir fırsat var. Dolayısıyla tekelleşmek oyun endüstrisinde çok zor çünkü hep yeni bir şey üretebilen, çok rahatlıkla rekabet edebilen yeni firmaların yaratılmasının çok kolay olduğu bir endüstriden bahsediyoruz.
Ticaretin olduğu yerde fikirler, özgünlükler ölmeye başlıyor. Her şey biraz daha formüle girmeye başlıyor. Bu formül de oyunun özünde olan o hani yeni şeyler deneme, yeni fikirler uygulama teorisini çok çürüten bir şey. Artık zaten çıkan oyunların birçoğu belli bir matematikte çıkıyorlar. Eğer içerisinde bir bütçe varsa o matematiği esnetemiyor işte. Belli bir aktörle anlaşıyor, belli bir yapıda oluyor. İşte her kesime hitap edebilecek bir şey bulundurmaya çalışıyor. Yani kendi düşüncesinden ziyade sektör dinamiklerine ayak uydurarak bir şey üretmeye çalışıyor. E sen de yeni ve daha orijinal şeyler oynamak istediğin zaman bağımsız yapımlara gidiyorsun. Ama şöyle bir problem var. Bağımsız yapımcı çıkıyor, bir tane hit yapıyor. Herkes çok seviyor. E firma satın alınıyor hemen. Peki şimdi diyebilir ki insanlar o zaman firmayı satmasınlar.
Ama o kadar <laughs> kolay değil o. Senin önüne biri çıkarıp da tak diye iki milyar dolar koyduğu zaman diyorsun ki tamam ben sizin bünyeniz altına girerim. Neden? Çünkü ekonomik olarak başlı başına firma olmak çok zor bir şey.
Satışlara bakıldığında, hani oyun satışlarına bakıldığında gayet ümit veren rakamları gördüğümüzü söyleyebilirim. Öte yandan bence asıl bu e, endüstriyi e, pek çoklarının gözünde cazip kılan oyun stüdyolarına yönelik yurt dışındaki yatırımcı ilgisi sanıyorum. E, çünkü Türkiye'nin e, iş dünyasının pek de alışkın olmadığı çarpanlarla, çok kısa süredeki gelişmelerle, bu açıdan birazcık internetin doksanlardaki iki binlerin başındaki döneminde yaşadığı bu bir anda parlak girişimlerin hatırlattığı bir dönem oluyor.
Peak Games bir nokta sekiz milyar dolara satıldı ve bir anda herkesin gözleri, yatırımcıların gözü işte oyun piyasasına döndü. Aman Allah'ım burada bu kadar para mı varmış diye. Ve insanların gözü o an açıldı gerçekten ve bu alanda çok fazla firma türemeye başladı.
Bugün işte Türkiye'deki gençlerin eğitimi, teknolojik sahipliği vesaire düşünüldüğünde ve işsizlik oranları düşünüldüğünde düzgün bir siyasi irade ile çok başka bir geleceğin yapı taşı da olabilir esasında Türkiye. Çünkü oyuncu sayısı çok fazla, cihaz kullanıcı sayısı çok fazla, tecrübe çok fazla, yaratıcılıktan yana da hiçbir sıkıntımız yok. Gerçekten Türkiye çok farklı bir ülke olabilir. Çok farklı bir endüstrinin merkezi haline gelebilir. Bu konudaki ümidimi hiçbir zaman yitirmedim.
E, yeni başlayanlar için biraz zor ama tecrübeli olan, yani belli bir noktada kendini geliştirmiş olan, bu bir artist olabilir, bir programcı olabilir gibi için şu an hani şunu söyleyebilirim. E, Türkiye'deki en iyi maaşları alacağımız sektördür. Çünkü bu mobil firmalar e, kaliteli oyun yapmak için bu tarz insanları şu an şey böyle havada falan kapıyorlar.
E, bir de şu faktör var yani başka yapacak bir şeyimiz yok. Yani ya A V M'de e, food court'ta dolanacaksın, e, ya bir korkunç dizi seyredeceksin ya da işte bu elindeki cihazlarla haşır neşir olacaksın. Bunların arasında yine en mantıklısı o ekranlara bakmak oluyor. Yani boşuna değil bunlar.
Oyun sanat mıdır? Zor bir soru.
Ee,
Sanat insanların kendini...
Değildir ama
Sanat olan bir tarafı mutlaka var.
oyun sanattır.
Onları bahsetmeyelim ya.
Evet. Ee,
Birincisi benim çok umurumda değil.
Bazı oyunlar için evet, birçoğu için hayır.
E, oyunlar insanların tüketimi için sunulan bir...